Bugün Vivify'dan gelen Advent Calendar inceliyoruz. Kutusu da çok tatlı. Bir numara. Şunun charmına bakın ya. Hyaluronik asit içeren elli faktör güneş kremi çıktı. iki numara. A H B H içeren kırmızı peeling serum. dört numara. Adeta bir nem bombası haline getiren o meşhur nemlendirici kremi çıktı. üç bayağı bir büyük. Ya şöyle çoraplar çıktı. Tam bu havalarda giymeli. Bir kadın girişimcinin hayallerinin yanında yer alıyoruz. Bu ürün Pelin's Craft'ın el emeğiyle cesaretini ve yaratıcılığını desteklemeni sağlıyor. Biz de desteklediğimiz için çok mutluyuz. yedi. Kar tanesi bir mum. Üstelik çok güzel kokuyor. altı. Body losyonlar. Son paketteyiz. beş numarayı açıyorum. Kolajen içeriğine sahip bir yüz yıkama jeli çıktı. Peki sen bunlardan hangisini kullanıyorsun? Deneyimlediklerini benimle paylaşır mısın? Görüşürüz.